Gene Stumble Guys oynuyoruz. Şöyle sesini kısalım. Evet, Stumble Guys oynuyoruz gençler ve başlıyoruz. Bakalım güzel bir harita gelecek mi? Hadi bakalım güzel bir şey gelsin. Zor bir şey gelmesin. Ne gelecek? Sen hadi. Bu geldi. Klasik harita. Spin go round. Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım Demet akalım. Hadi hadi. Vurma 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 vurma. <laughs> Oo. Oğlum bu ne, herkes yumruk çıkarttı. Lan. <laughs> Niye ağlıyorum, ben de ağlıyorum. Dur. Orta. Tamam. Abi çok kişi var, çok kişi var. Kaybet. Aa. Orada nasıl mal gibi düştüm ama ya. Highway. Highway ne lan? Kaybettim. Neden ya? Abi çok hızlı geldiler ama böyle olmaz ki ya. Evet, başlıyor. Bakalım hangi harita gelecek yani. Abi güzel bir harita gelsin bak. Klasik bir harita gelmesin. Değişik bir harita gelsin. Mesela videoda gelmeyen bazuka var. Bazukalı bir şey vardı da o da bana bir kez geldi. Gençler bu arada hastayım, sesim gölge gelirse kusura bakmayın. Aha bu geldi, bak bu güzel. Jungle Roll. Bunda genelde kazanıyorum. Hadi bakalım. Demet takalım. Hadi bakalım. Hah. Ya abi. Bak şimdi kapanacak ya. Bak bak ne dedim ama Allah'tan yetiştim az biraz. Ben gelince kapanıyor onlar. Bana tiki var. Uy. Lan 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 dur. Hop. Tamam. Bura kolay. Dur bunu oradan düşüyordum ben. Koşun. Allah. La birisi düştü. Laha ne lan? Ha, ha geçiyorum. Tamam güzel güzel. Hadi. Hadi. Wow. Wow. Geçtim. Finishing. Oh yeah. Tavuk bitirdi. Tavuk. İşte bak. Çok tatlı. Ben de istiyorum bir tavuktan. Uzaylı. Hayır, uzaylı değil pardon. Aa, arkada Dynamike var. <laughs> Buranın havası da çok güzel ya. Baksana çok güzel, yeşil yeşil. Çok severim. Sen niye bekliyorsun? Hadi bakalım güzel. Güzel bir şey. Güzel. Hadi. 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 Aha! Vallahi bozuka. Rocket Rumble. Zordu ya bu. İnşallah yaparız. Nasıl bir şey onu da anlamadım da. Her de yer buraların bizim olması lazımdır.
Böyle mi atıyor? Aa! Ya zıplama da yok lan bunda. Lan ne oluyor lan? Aa, ne ara attım oğlum ben? Hop. <laughs> Gitti. Lan. Lan bir durun ya. Aa! Dur dur dur. Babaş babaş dur dur. Ha uçtu. Hadi lan. Hadi. Hadi. Aa! Ulan sen kimsin lan? Sen hayırdır lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin? Burayı terk et. Burayı terk et. 155 ararım. 155 ararım. <laughs> Burayı terk et. Çok sarıyor. Burayı terk et diyorum. Ulan ben de sizin bölgenize giderim lan. Allah. Burayı terk. Ya. Hadi lan. Hadi. Hadi beyler hadi. Burayı terk et. Aha. Uçtu lan herif. Burayı terk et. Allah. Aha 4-4. Aha düştü mal. Ha, ha, ha. Hadi. Hadi biz öndeyiz. Burayı terk et. Burayı terk et. Allah. Hayır. Yapma. Kazanmamız lazım. Burayı terk et. Burayı terk et. Burayı terk et. Burayı terk et. Burayı Allah. Kendimi de attım ama olsun. Kendimi feda ettim. Hadi 6 saniye. 5, 4, 3, 2, 1. GG. Oh yeah. Overtime. Round over. Oh yeah. Çok güzel maçtı bu arada. Dynamike. Sakal yok ama olsun. Sakal tıraşı yapmış kendini. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Ne gelecek? Aha uzay geldi. Tahmin etmiştim. Vallahi billahi tahmin etmiştim bunun geleceğini. Ama bir kişi bitirecek sadece. Kaybedeceğim. Net kaybedeceğim bu arada. Bu arada iyi değilim çünkü. Yapma. Vurma. Kafam kırıldı bak. Ay şerefsiz ya. Niye bana yapıyorsun onları? Hop. Dynamike arkamdasın. Git lan buradan. Düşmanız artık. Kardeş değiliz lan artık. Allah, konu birincilik olunca hemen <laughs> satıyoruz. Gelme. Gelme.
Önde birileri var mı bu arada? Oo, kaybettik ya. Adamlar çok iyi gidiyor bak. Dynamike. Ben kazanacağım. Vazgeç. Vazgeç. Ben hep kazanırım. Çünkü ben Ömer Efe oyunum. Kazanacağım bu maçı. Kazanacağım. Hop. Hadi bakalım. Hadi. Lan oğlum biri ne ara gitti arkadaş? Evet, maalesef gene kaybettik ama orada ay. Arkadaşlar, bir maçta yapıyoruz. Evet, bir maç yapmayı düşünmüyordum ama neden yapmayayım dedim. Neden olmasın dedim. İnşallah güzel bir görüntüleme gelir. Evet, inşallah. Hadi bakalım. Askeri değiştirse miydim ben? Neyse, asker değiştiremedi zaten şimdi. Heh, hadi güzel. Hadi güzel. Hadi abi. Bak bazuka güzelmiş. Bazuka gelebilir. Bazuka soruyor. Bu ne ya? Cannon Clip. Aslında bu da güzel de. Bomba daha iyi. Neyse. Lan oğlum, oyun kasıyor. Ah, ah, bu ne? Wow. Bu ne? Geç. Uzak dur benden top. Top babuş, dur babuş. Abi bu ne? Oğlum kaç kişi var? Aslında azaldı bak şimdi. Aa, dur babuş, vur babuş. Zaten konuşamadım zaten. Aha, aha, hayır, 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 yapma. Yapamazsın. Yasak. Geçtim, tamam. Korktum ben ya. Ronaldo geç lan. Kim bitirdi? Aha, düşüyor. Maalesef ki başaramadım kanka. Ben neredeyim lan? Ben neredeyim? Ben neredeyim? Ha, ben buradaymış. Başka asker yok zaten. La live canlı yayındaymışız. Canlı yayına selamlar. Aha. Bak genelde bu videoda şey geldi ha. Takım oyunu geldi. İki takım oyunu da geldi var ya. Geldi var ya. Ortadaki benim. Artık değil. Hadi. Lan. Lan oğlum. Şş, şş, şş. Futbolda da iyi değilimdir ama. Aha. Gerçek hayatta da iyi değilimdir ama oyunda da iyi değilim sanırım. O benim. Nereye uçurdun lan topu hayvan? Aha gidiyor. Vallahi gidiyor. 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 Vallahi gitti. Oh yeah. 3-0. Bizde. Bizde kolaydı. Lan gitme. Ha. Dakika bir gol 3. Ha. Hadi. Vur. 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 Lan nasıl oraya gitti o top? Vurun. Aha gitti. Uy abi. Top muamelesi gördüm de 2 olmuşlar adam. Sinirlendi, iki de yumruk çıkartıyor. Oğlum, o yumruğu nereden alıyorlar lan? Lan hep herkes yumruk atıyor. Yumruk yumruğa.
Vur vur lan. Vur. Vur, gidiyor gidiyor gidiyor. Vur vur vur. Vurun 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 vurun. Gidiyor gidiyor gidiyor. Vurun. Vurun aslanlarım, vurun. Ha, ha. Hadi dostlarım, hadi. Çünkü sizin inanılmaz bir gücünüz var. Hadi. Hadi 7-2. 7-2. Oh yeah. Oh yeah. İki tane aynı anda gitti. <laughs> Allah, top çarptı kafamı. Topunuzu patlatacağım. Kim attı onu kafama lan? Hadi bakalım. Canlı yayına selamlar bu arada. Hadi bakalım. Güzel bir şey gelsin de benim yenebileceğim bir şey. Hadi. Bir videoda birinci olalım. Ice Hexi. Heist. Nasıl bir ad lan bu, anlayamadım. Hop. Hadi bakalım, deve takalım. Hadi çarpma. Ölüm. Hello. Hello. Ya, hello. Hu, hu. Yalan söyleme. Gözlerime bak bu kez. Ha, ha, vurma. Neden? Babiş bir dur. Vurma. Kaybettim. Adamlar çoktan gitti abi. Neyse. Gençler, bugünkü videomuz da bu kadar olsun o zaman. Bye bye. Bye bye.